Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de yine çok güzel ve farklı bir model oldu arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modele üç renk kullandım. Çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkle ve motiflerine de turuncu ile krem rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim. Hemen şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağız arkadaşlar. Yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpır yapacağım. Ben ara boşluğuna iki tane yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Şimdi yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra bir tane örümcek yaparak devam edeceğim. Şöyle şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım ve iki kez doladıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir. Yine trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. üç tane beş zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra dört tane sık iğne dolgusuyla devam edeceğim arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum.
bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yine trabzanı yaptığım kutucuğa giriş yapacağım arkadaşlar. Aynı yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile sabitledim. Şimdi yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve iki kez doladım. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım ve yine iki, iki, iki çekerek kapattım ve iki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine aynı şekilde ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum buraya da. Toplamda altı tane üçlü trabzan yapmış olacağım. Ve bununla beraber altı oldu. altı tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir modeli ters çevirdim. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Modelimizde bir tane yaprak var. Şimdi bir ve iki tane zincir çekiyorum. İki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Ve iki, iki çektim ve kapatmadım. Şu anda iki tane ilmeğim var. Tekrardan iki kez doladım. Giriş yaptım. Yine iki ve iki çektim. Yine kapatmadım ve üç ilmek oldu. İki kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Şu anda dört tane ilmeğim var ve iki tanesini kapattım. Şimdi kalan üçünü de kapattım arkadaşlar. Kapattıktan sonra iki kez doluyorum ve yeniden yuvaya giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. üç tane beş zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi yedi tane zincir çekiyorum. Yuvayı oluşturacağım. yedi tane zincir yuva olacak. Ve tekrardan yuvaya giriş yaptım. Bu son yaptığım yedi tane zincirden oluşan bölüm motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Şimdi araya yerleştirdiğim pırpırı yapacağım. İki kez doladım örümcekten sonra ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi dört tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Çimeni bu kadar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bunun gibi iki tane yerleştirdim ben iki motifin arasına. Siz genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çimenini ve yaprağını yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yaptım. İpimi sık iğne işlemiyle sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve tekrardan beş zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki tane zincir çekip İpimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz üç aşamadan oluşuyor. İlk aşamasını yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi yeniden modeli aldım ve üç tane beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar. Hemen sağından yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağladım ve şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım.
Ve iki tane sık iğne yapmıştık arkadaşlar. İkisinin arasından giriş yapıyorum ve iki, iki çekerek kapattım. İkili trabzan yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. İkili trabzanın arasından giriş yaptım ve iki, iki çektim. İkili trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir bir kez doladım ve yine iki ve iki çektim. Yine beş zincir bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yaptım. iki ve iki çektim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış oldum. Şimdi on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zinciri çektikten sonra bir kez doluyorum arkadaşlar ve şimdi ilk dört taneyi boş bırakıyorum. beşinciye giriş yapacağım arkadaşlar. Ve yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir ve bir kez doladım. İkili trabzanın arasından giriş yapıp iki ve iki çektim. Yeniden beş zincir, bir kez doladım ve yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir, bir kez doladım ve yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım ve bu sonuncu arkadaşlar. Yine beş zincir bir kez doladım ve giriş yaptım. iki ve iki çektim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane daha yapmış oldum arkadaşlar. Arada zincirden oluşan yuvamız var. Oraya pırpır yapacağız. Ve şimdi şöyle üç tane pırpırımız vardı. Şimdi sol taraftan giriş yapıyorum yuvaya. Ve sık iğne ile bağlayacağım. Ardından bir tane zincir, tekrardan yuvaya giriş yaptım ve yine sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Modelin ikinci aşaması da bu kadar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi yeniden bir ilmekle bağladıktan sonra tığımı ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar. Tığımı ilmeğimden çıkarttıktan sonra krem renkle ilerlekle ipimi yuvaya sabitlemiştim. İki tane sık iğne dolgusu yapmıştım arkadaşlar. İki sık iğnenin arasından giriş yapıyorum ve ilmeğimi aldım. Daha sonra aradan çektim arkadaşlar. Ve şimdi ilmeğim ön tarafta. Şimdi hemen şöyle beş tane kutucuk yapmıştık arda arda, öyle söyleyeyim arkadaşlar.
İpimin arka tarafta kalması gerekiyor. Şunu şurada sabitlemem lazım arkadaşlar. Hemen yeniden ilmeğimi oluşturduktan sonra sabitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorum. Böyle daha sağlıklı olacaktır. iki sık iğnenin arasından giriş yapıyorum ve ipimi sabitledim. Ardından ön yüze çevirdim modeli ve ilmeğimden tığımı çıkarttım. Ön yüzden, ön taraftan iki sık iğnenin arasından giriş yaptım ve ilmeğimi aldım arkadaşlar. Şimdi ön tarafa çektim arkadaşlar. Böyle zor değil aslında. Neden böyle oldu anlamadım. Çözemedim olayı. Yeniden giriş yapacağım. Hazırlarken. Evet arkadaşlar, ilmeğimi aldıktan sonra şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Ve ipimi aldım, ilmeğimden çıkarttım. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım. Ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İlmeğimi aldım ve ipimi aldım, ilmeğimden çıkarttım arkadaşlar. Tüm kutucuklardan böyle sırayla geçtikten sonra şimdi ara geçişte dört tane zincirimiz vardı. Giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Sık iğne işlemiyle giriş yaptıktan sonra buraya beş tane zincir çekerek dört tane pırpır yapacağım. beş zincir ve sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan beş zincir ve sık iğne ile kapattım. dört tane yapacağım. dört tane yaptıktan sonra buraya da aynı şekilde yine giriş yaptım. İpimi aldım, ilmeğimden çıkarttım. Giriş yaptım, ipimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım. Zincir çeker gibi arkadaşlar o şekilde ilerliyoruz ve tüm kutucuk, kutucuklardan geçerek ilerliyoruz. Ve sonuncuydu bu arkadaşlar. Son olarak yine buraya da iki tane sık iğne dolgusu yapmıştık. Oraya giriş yapacağım. İki sık iğnenin arasından giriş yaparak ipimi çektim. Yine ilmeğimden çıkarttım ve yuvaya giriş yaptım. Yine ilmeğimden çıkarttıktan sonra bir ve iki tane zincir çekiyorum. İpimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Aslında karışık gibi duran, karışık olmayan bir model arkadaşlar. Kolay ilerleyen bir model. Hazırlarken kolay hazırladım ama ilmeğimi oradan çıkartırken aksilik oldu. Şöyle hemen elimle düzelteceğim arkadaşlar. Şunları düzeltmemiz lazım.
Şöyle tığımızla giriş yaparak çekerek zincirlerimizi düzeltiyoruz. Daha sonra nemli bir bezle ütüleyeceğiz arkadaşlar. Tabii benim modelim şu anda ütüsüz. Şöyle tümünü aynı işlemle düzelttikten sonra göstereyim böyle arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Dediğim gibi karışık gibi duran ama karışık olmayan bir model ve güzel duran bir model. Ve şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Gerçekten güzel duran bir model oldu. Elimle düzeltip tekrar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle düzeltip göstereyim. Gerçekten çok hoş duran bir model bu. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Farklı ve güzel duran bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.